üç gol, üç puan Galatasaray'ın. Ahmet Hoca'yla bir başlangıç yapalım Avrupa gecesinde Galatasaray'ın zaferini değerlendirmeye. Hocam hakikaten heyecan verici bir performans, yorucu bir derbi oynamasına rağmen sarı kırmızılılar müthiş bir fiziksel efor ortaya koydu. üç bire ben e, tatmin olmadım açık söyleyeyim, bu oyunun karşılığı daha fazlası da olmalıydı diye düşünüyorum ama e, canları sağ olsun oyuncuların, galibiyet sonuçta önemli olan şey. E, siz nasıl buldunuz Galatasaray'ın performansını?
İşte sen de e, tabii e, bitmiş bir maçın skorunu yeterli görmüyorsun.
Daha fazlası olabilirdi bu eforun karşılığı olarak.
<clears throat> Ama gerçek tabii ger, gerçeklerle yaşamamız lazım. O, o, o da o da üç bir Galatasaray'ın galibiyetiyle biten bir maç.
Kazanmak gayet güzel. Evet.
Skoru değiştirmemiz mümkün değil. Galatasaray daha fazlasını hak eden bir oyun ortaya koydu. O kesin.
Katılıyorsunuz.
Kesinlikle katılıyorum. Galatasaray'daki yükseliş devam ediyor. O kesin. Bakın karşılarında çok dirençli, fizikman üst düzeyde takım oyunu oynayan bir takım vardı. İlk yarı Galatasaray zorlandı ama bunda rakibin de etkisi vardı. Ee, ama her şey bir tarafa, bence oyunun genel değerlendirmesini biraz sonraya bırakayım. Çünkü neden? Icardi'nin golünü bizim en azından bir on on beş dakika konuşmamız lazım.
Muhteşem.
Yani neydi? Galatasaray'da bir, oyuncuların form seviyesi yükseliyor dedik. Sonradan oyuna girenlerin oyuna katkısı olduğunu görüyoruz.
Hocam çok özür diliyorum. Lig aşaması olduğu için çok karışık. İnsanlar da merak ediyor olabilir. Az önce bir küçük girizgah yapmıştım ama bu gece on iki takım oynadı UEFA Avrupa Ligi'nin açılışında ve Galatasaray bu on iki ekip arasında şu anda puan tablosunda ikinci sırada yer alıyor sarı kırmızılılar.
Tabii.
Bunu da hemen belirtmiş olalım. Lazio Dinamo Kiev karşısında deplasmanda Almanya'da oynandı gerçi maç. üç sıfır kazandı. Onlar lider. Slavia Prag'da iki farklı bir Ludogorets deplasman galibiyeti aldı. Onlar da Galatasaray'dan daha az gol attıkları için üçüncü sıradalar. Buyurun.
Yani burada birinci hafta tabii ki puan cetvelinde sıralamalar her şeyi çok doğru anlatmaz.
Tabii. Çok gerçekçi değil.
Ama biraz daha gerçekçi olacak sıralamalar üçüncü haftadan sonra başlar.
Doğru.
Ben üçüncü haftada da Galatasaray'ın en azından böyle ilk üçün içinde olmasını bekliyorum.
Ben lider olmasını bekliyorum açıkça söyleyeyim.
Çünkü işlerinde hiç beklemediğim bir takım da üç maç kazanabilir.
Olabilir.
Ben niye ilk üç dedim? Galatasaray'ın üç maçta dokuz puan yapması çok yüksek bir ihtimal.
Evet.
Çünkü bundan sonraki iki maçı da Galatasaray mutlaka kazanacaktır diye düşündüğüm için böyle söyledim. O yüzden bugünkü maç bu üç maçın içinde en önemlisiydi. Böyle bir başlangıçla. Ama sen beni başka yerlere taşısan da ben Icardi'nin golüne geri döneceğim.
Hı hı.
Çünkü kaldığım yer şurasıydı. Galatasaray'da Rize maçıyla birlikte futbolcuların hepsinin form seviyelerinde bir yükseliş var dedim.
İki, Galatasaray'ın oyununda küçük bazı rötuşlarla gelişme var dedim. Şimdi Okan Hoca hep benim elimde Icardi var, benim elimde Osimhen var, hatta e, Batshuayi var diye kanatlardan bu futbolculara bolca servis yapmak için kanat oyununu son derece ön plana çıkaran rötuşlar yaptı. Bakıyoruz, sağ ayaklı Barış sağda oynuyor, sol ayaklı Yunus solda oynuyor. Neden? Her ikisi de oyunu geniş tutuyorlar. Oyunun genişliğine oynanması çok önemli. İki, sıfıra kadar iniyorlar. Sıfırdan bu futbolculara biri de sağda olsa, ikisi de sağda olsa güzel servisler yapmaya çalışıyorlar. Sadece bunu yapan bu ikisi değil. Galatasaray'ın oyununda şunu gördük. Sara daha fazla sol tarafa gitti. Aynı görevle soldan asist yapmaya çalıştı. Mertens sağ tarafa gitti. Sağdan asist yapmaya çalıştı. Ee, o yüzden Galatasaray ikinci golünü de zaten bir taçla atmıştı. Yine bakın sıfıra kadar inen bir top. Üçüncü gol yine sıfıra kadar inen bir top. Kerem de oraya gitse sol ayağınla, yine bakın sol ayağınla sağ ayağını almak için dönmeden çabuk geriye doğru çıkarılmış müthiş bir asist var. Müthiş bir pas var. Sert Icardi'nin tam ayağına. Icardi bir Osimhen değil ama Icardi'nin o gol vuruşundaki ustalık da Osimhen'de de yok.
Evet.
Haaland'da da yok, açık söyleyeyim. O yüzden Icardi bambaşka biri.
Haaland'ı tartışırım biraz.
O, o kalite kesinlikle yok.
Gol
Vuruş var,
E, gol
vuruşu anlamında.
var, var.
Topu içeri atar her türlü.
vuruşu anlamında. Tabii canım, gol vuruşu anlamında.
Var.
Yani Icardi o kadar e, göreceğiz. Icardi, Icardi o kadar güzel bir vuruş yaptı ki bu bakın yüz gol atmak başka, vuruştaki ustalık başka.
Hocam yüz gole ulaştı Premier Lig'de.
Başka.
Anlatabildim mi?
Evet.
Icardi, Icardi bakın sakatlıktan sonra doğru düzgün antrenman yapmadan döndüğü ilk maçta böyle bir vuruşu yapıyor. O yüzden golcülük bazen fizikman çok üst seviyede olmasam bile yapabileceğim bir şeydir.
Evet.
Kotarski maçın yıldızı dedik. Kotarski'ye ben yıldız mıldız tanımam. Topu da köşeye asarım dedi. Göstere göstere müthiş bir gol attı. O yüzden çok keyifli.
Zeki Uzundurukan'ın da ilk değerlendirmesini alayım, sonrasında sorularım olacak.
Ben hep şunu söylüyorum. Yani Galatasaray için Galatasaray'ı diğer Türk takımlarından ayıran özellik, ben Galatasaray Galatasaray'ın Türk futbolunda devrim takımı olduğunu düşünüyorum hep. Hani ihtimalleri ihtilale çeviren diyorum. Benim öyle bir lafım var. İhtimal işte Avrupa'dan kupa geldi. Hadi oradan be. Avrupa'dan nasıl kupa? Avrupa şampiyonluğu ne? Hele UEFA kupası o dönemlerde daha zordu. Şimdi bu lig aşamasında tıkır tıkır gider Galatasaray isterse.
O devrimin öncülerinden biri de burada oturuyor yani.
Tamam işte. İşte ben de onu diyorum.
Neuchâtel'le başlamıştır bu iş.
Ya mutlaka yalnız şu var. İzin ver, bir daha lafa girdim.
<laughs> Gir abi ya gir.
Ben, ben soktum hocam.
Galatasaray Galatasaray ilklerin takımı dedin ya.
E tabii. <laughs>
Galatasaray kadın futbol takımını bir daha tebrik ediyorum.
Doğru.
İlk takım olarak devrim takımı Şampiyonlar Ligi'ne kaldı.
Devrim takımı dedim ya. O önemli. Devrim yap.
E, erkeklerin evet. Şampiyonlar Ligi'ne de ilk defa biz Manchester maçlarıyla
Evet.
Doğru.
biz kalmıştık. Orada da Galatasaray'la devrim yapmıştık.
Şimdi evet.
Devamı da sonradan geldi zaten.
Tabii. Yani çok e, eleştiri almasına rağmen sadece işini düşünen, işine odaklanan çok kaliteli bir hocası var. Şampiyon hoca. Çok çalışıyor. Çok da formda. Takıma hakim olmasını da biliyor. Bakın e, osimhen herkes istemez. Der ki ya işte diğer takımlara da teklif edilip diğer takımların başkanlarının, hocaların ne dediğini de biliyoruz.
Evet.
O yüzden e, Okan Hoca direkt Osimhen'e anlatıyor, önce görüntülü görüşüyor, sonra gidiyor uçakla almaya gidiyorlar falan derken dokunuşları çok önemli. Okan Hoca dokunuyor kardeşim. Yunus, Yunus'u o katakulliye gelip o tartışmaların, transferin, işte taraftarın tepki gösterdiği dönemlerde Yunus'u gönderebilirlerdi bir şekilde. Hayır, kalacak.
Çok özür diliyorum. Bir düzeltme yapmam lazım. on iki takım arasında ikinci demiştim. on sekiz takım arasında ikinci Galatasaray.
Evet.
dokuz maç oynandı bugün.
Evet.
Puansızları e, elemişim ben. <laughs> Özür diliyorum. on sekiz takım arasında Galatasaray ikinci şu anda. Buyurun.
Yani sonuçta dediğim gibi bu başarı sadece sahadaki futbolculara odaklı olmamalı. Öyle değil. Arkasında dev bir ordu var. Ee, Okan Buruk'un e, performansı burada övgüyle bahsedilecek. En az Icardi kadar ondan da bahsetmemiz lazım. Çünkü çok çalkantılı bir dönem geçirdiler. Takım saha dışına çıkacak hadiseler oldu. Yok Florya projesi, yok Kemerburgaz'a gittiler. İşte tesislerde sular akmıyor, şu oldu, bu oldu. Takım oraya taşıdı, geldi. Hiç etkilenmedi. Kara borsadır, odur budur, transferler, işte sportif direktörün istifası. Saha dışına Okan Hoca hiç çıkmadı. Tartışmalara girmedi. Tartışmalara girmemesi onun Türk futbolunu çok iyi bildiğini gösteriyor. Tuzağa hiç düşmüyor. İşini yapıyor. Bugün de on puanlık iş yaptı. Ligde müthiş şaşalı bir başlangıç yaptılar. altıda altı takır takır oynuyorlar. Avrupa Ligi'ne de, oraya da Avrupa'ya da çok e, muhteşem, muazzam bir başlangıç yaptı. Bugün Galatasaray, hani bazen üç gol atarsın ama tesadüflerle, karambollerle, iyi oynamadan atarsın. Takır takır oynadı. Birinci dakikadan bak on beşinci saniyede Osimhen'in kafa vuruşu var. İlk gole yaklaştı. doksan artı beşte Icardi'nin attığı gol var. Ya o süreçte iki biri yakaladıktan sonra skoru korumaya çalışırsın. doksan artı beşte de son saniyede de gol de atabiliyorsun. Ee, elindeki takımdan maksimum verim alıyor. Oyuncuları küstürmüyor. Oyunculara rahatlık veriyor. Rahatlık, yani onlara bir yaşam alanı da sunuyor. Bu çok önemli.